Tek haneli enflasyonu zikretmeye başladığı şu dakikalarda şunu söylemek istiyorum. %31.54'lük bir 10 yıllık tahvil faizimiz var. Bununla ilgili hiçbir bahis açılmadı. Fatih Karahan çok güzel konuştu. Orada mesela bir şey sordular. Dediler ki galiba CNN'den mi birisi sordu ama tam olarak hatırlamıyorum. TÜİK'in enflasyonunu gerçekçi buluyor musunuz dediler. Orada böyle haralap şaralap kaynadı, o arada gitti. Yani sözün özü yapması gereken bir prezentasyonu yaptı. Gerçeklere yakın mıydı? Halkın gerçeklerini yansıtmadı diyeyim. Önümüzdeki günlerde şunu düşünüyorum. Diyorum ki ya halkın gerçeklerini yansıtamayan bir Merkez Bankası Başkanı'nın alacağı kararlar halkın sorunlarına nasıl deva olur? Onu iyi düşünmek lazım.
Kesinlikle.
Valla şimdi Fatih Karahan'ın sunumuna baktığımda ben açıkçası üzüldüm. Yani bir şekilde kimsenin inanmadığı şeyleri söyleyerek enflasyona çözüm bulacağını, beklentileri düzelteceğini falan zannediyor. Herhangi biri veya Onur olmasına gerek yok. Ben veya başka ekonomist şu bu olmasına gerek yok abi. Bir hafta boyunca ekonomi haberlerini takip et. İşte YouTube'u falan izle. Piyasaları izle. Fatih Karahan'ın yaptığı şeyi yaparsın zaten. O anlattıklarını anlatırsın. Bir fark yok ya. Dolayısıyla halkı ikna etmesi gerekenler halkın güvenini tamamen zedeleyen konuma düştüler. Şimdi arkadaş diyor ki işte talep koşullarında dengelenme var. Aynı zamanda işte eskiden bizim büyümemiz nasıldı diyor. İthalata dayalı ve özel talebe dayalıydı diyor. Yahu bugün biz üretim yapıyoruz da bizim mi haberimiz yok? Ya da nazar değmesi diye mi saklıyorsunuz? Yani Türkiye üreten, ihracat yapan bir ülke oldu da her şeyde böyle bir aldı yürüdü de bizim mi haberimiz yok? Ya da yurt dışından kem gözlüler bakıp da nazar etmesin diye mi saklıyorsunuz? Ya üretimin bitmiş, ihracatın bitmiş, ithalatı özendiren bir hale dönüştürmüşsün değerli TL ile. Ondan sonra çıkmışsın diyorsun ki işte büyümenin kompozisyonunu değiştirdik. Ya Türkiye zaten yıllardır hani büyüdüğü zamanda bile böyle yüksek büyümeler gerçekleştirdiği zamanda bile homojen halka bir refah sağlayan bir büyümeyle büyümedi ki. İnşaat ve ithalata dayalı bir modelle büyüdü. Ve bunu homojen bir dağılımı olmadı. Halkı yoksullaştıran bir büyüme oldu. Türkiye'nin büyüdüğü dönemde de küçüldüğü dönemde de zenginleşenler hep aynı insanlar, aynı isimler oldu. Yani dikkat edersen millet ekmeğe muhtaçken birileri milyar dolarlık işte servetleriyle bir takım dergilere kapak olabiliyor veya oradaki listelere girebiliyorlar. Türkiye'nin durumu bu. Türkiye kaynak problemi olan bir ülke değil. Türkiye kaynak dağılımı problemi olan bir ülke. Türkiye'de kaynakların doğru yerlere aktarılmasıyla ilgili bir problem var. Son dönemde kaynak problemi de var mı? Tabii ki var. Neden? Çünkü o dediğimiz gibi yanlış yerlere aktardığın için Ya halka hizmet sunacak bir noktaya dönüştürmediğin için bu elde ettiğin gelirleri ne oluyor? İşte lüks, şatafat, yanlış işte yatırımlara paraların aktarılması. Buralara tabii kaynak yetmiyor. Yetmedikçe vergi topluyorsun. Yetmedikçe işte enflasyonun nedeni taleptir diyorsun. Ücretleri baskılıyorsun. Bugün işte Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırı açıklandı. Kasım ayına ilişkin. Arkadaş 30 bin lira sınırına dayandı açlık sınırı. Bak Onur ne diyordu? 32 bin lira zaten Ocak'ta falan olacak, 33 bin lira. Değil mi? Bak bugün 30 bin liraya dayandı açlık sınırı.
Evet.
Asgari ücret 22.104 lira. Bugün %35-40 arası zam yapsan, asgari ücreti arttırsan ancak açlık sınırına geliyorsun. Bak bugün daha Kasım'dayız. Aralık var, Ocak var. Sonrası var yani. Bir de 2026'nın tamamı var. Bir kere yapacaksın bir de yılda. O zaman bu insanlar ne yiyecek? Taş mı yiyecekler? Tenceresinde taş mı kaynatacaklar? Çorba yerine çocuklarına taş suyu mu içirecekler? Yani gerçekten vicdansız bir noktada ilerlemeye devam ediyoruz. Biz bazen hani bunu izah ederken esprili bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Anlamayan kesimler de anlasınlar diye veya spesifik örnekler veriyoruz ama gerçekten dramatik, dokunaklı bir tablo içerisindeyiz. İnsanlar çok büyük bir sıkıntı yaşıyorlar. Asgari ücretin ortalama ücret haline geldiği bir ülkede ortalama bir bekar çalışanın aylık geçinmesi 38 bin liraya mal oluyor. 38 bin lira. Ne demek bu ya? Asgari ücret 22.104 lira. Mehmet Şimşek üstün finansal kabiliyetiyle, üstün finansçı yetenekleriyle bize bunun matematiğini bir yapsın bakalım. 22.104 lira asgari ücretli ve bir kişinin, bakın bir bekar çalışanın ortalama aylık yaşam maliyeti 38 bin liranın üzerinde. Şimdi bunun bir matematiği olmalı. Nasıl olacak? İşte nasıl olacak biliyor musun? Kredi kartına yüklenecek. Kredi alacak. Sonra onları ödeyemeyecek. Sonra hacizlik olacak. Bunun matematiği bu. Başka bir matematiği yok. Dolayısıyla çok içler acısı bir tablodayız. Bugün Cevdet Yılmaz çıkmış, açıklamasını okumuşsunuzdur belki. Arkadaş, işsizlik verilerinden bahsediyor. İstihdamda çok iyi bir yerdeyiz diyor. 30 aydır tek hanelerdeyiz, 8,5'lar seviyesindeyiz diyor. İyi de geniş tanımlı işsizlik %30'lar seviyesinde uzun bir süredir. 3 kişiden biri işsiz. Onu niye söylemiyorsunuz? Yani bu kadar iyi durumdaysak Mehmet Şimşek'e göre, Cevdet Yılmaz'a göre, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na göre, Merkez Bankası Başkanı'na göre bu insanlar niye aç? Bu insanlar niye karnını doyuramıyor ya? 100 bin liraya geldi Canan yoksulluk sınırı. Türkiye'de kaç kişinin evine 100 bin lira giriyor arkadaş? 100 bin liraya geldi yoksulluk sınırı.
Aynen öyle.
Böyle bir şey olabilir mi? 100 bin liraya gelmiş yoksulluk sınırı ve biz hala konuşuyoruz. Türk İş Başkanı mesela çıkıp konuşuyor. Asgari ücretin nereden nereye geldiğini, alım gücünün nereden nereye düştüğünü anlatıyor. Siz ne yapıyordunuz o sırada? O koltukta otururken ne yapıyordunuz? Çelik çomak mı oynuyordunuz? Siz ne yapıyordunuz? Bir de bir mi oynuyordunuz?
Yani asgari ücretlinin bu alım gücü kaybolurken siz onun hani sendikasısınız ya. O komisyonlara, toplantılara katılıyorsunuz ya. Ne biliyor musun oğlum? Dostlar alışverişte görsün toplantıları.
Evet.
Asgari ücret tespit komisyonu. Ne olacak zaten belli. Tamamen Onur demin çok güzel söyledi. Alım gücünü düşürmek üzerinden enflasyon mücadelesi tanımlamaya çalışıyorlar. Alım gücünü düşürerek enflasyonla mücadele edemezsin arkadaş. Yapısal sorunlarını çözmeden enflasyonla mücadele edemezsin. Enflasyonla mücadele etmezsen de insanları her geçen gün daha büyük bir açlık bataklığına sürüklemiş olursun.
Emre, Emre bu arada bir parantez açabilir miyim sana?
Tabii ki abi.
Şimdi söylediğine.
Bitirdim zaten.
Şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki enflasyonu şu anda sıfıra düşürdün. Bak diyelim ki sıfıra düşürdün. Tamam mı? Bitti. Enflasyon diye bir şey yok. Hakikaten yaptılar. Abi bu gelirle fiyatlar arasındaki makası ne yapacaksın?
Evet. Geriye dönük Onur, geriye dönük kayıpları vermen lazım.
Hani sadece enflasyon. Ha, ha, işte bunu anlatmaya çalışıyorum. Geçmişe dönük o kadar ciddi bir kaybı var ki ücretli çalışanların ve emeklilerin. Sen şu anda o kadar büyük bir makas açtın ki şu anda enflasyonu sıfırlasan bile gelirler ile fiyatlar arasında çok ciddi bir uçurum var.
Evet.
Yani bu şekilde
Alım gücünü telafi
Evet.
insanların hani sıfır enflasyon dahi olsa diyorum bak
edemezsin yani şu anda.
Tabii.
dahi olsa bunu gene sen bir şekilde
Ah, düştü. Eyvah! Bağlantısı koptu onun.
Ben devam edeyim oradan. Yani şunu demeye çalışıyor Onur.
Tabii ya, aslında şunu da ekleyeyim. Bak mesela orada ev kiraları çok aslında, sıkıntı en başta Emre. Aslında o açıdan da konuşursak mesela.
Ya evet. Ya şimdi her alanda aslında yoksulun derdi ne?
Evet.
Ev kirası. Yoksulun derdi ne? Gıda problemi. Yoksulun derdi ne? İşte evindeki faturalar, enerji vesaire. Dolayısıyla Onur'un dediğini, Onur düştü.
doğruları söylediğim için yayından atıldım.
Doğru, doğruları
<laughs> Onur gerçekleri konuştuğu için <laughs> yayından düştü.
Doğruları söylediğim için yayından atıldım.
Gerçekleri konuşmayacaksın abi.
Yayından attı Canan. Canan yayından attı. Doğruları konuştuğum için herkes
Aşk olsun Onur.
Onur Çanakçı bir dakika.
bir yayın kesildi.
Ya, ciddiye alacaklar Onur, deme öyle.
Bir dakika. Ben mutlu adımların olduğu tarafa geçiyorum. Bundan sonra diyorum ki abicim Mehmet Şimşek Sayın Bakanımız güzel konuşuyor. Destekliyorum politikalarını. Ben de mutlu tarafa izlediğim kanalları da değiştirdim bu arada.
Evet.
Böyle bir motivasyonumu arttırdım. Psikolojim düzeldi. Şimdi sizi de oraya geçmeye davet ediyorum sevgili arkadaşlar. Siz de gelin mutlu tarafa hep birlikte mutlu mesut yaşamaya devam edelim.
Yani şaka bir yana demin koparken onu söylüyordum. Koparken derken sanki böyle çarkında oturuyorum.
Ya, mesela bak az önce aslında
<laughs> Zaten bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika. Kopuyor gerçekten de arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. Orada Onur Çanakçı bildiğiniz kopuyor yani. Göster materyalleri abi. Hadi seni deşifre
Vallahi benim
Yok şimdi
ediyoruz.
üzerime atıp, olayı bana yıkıp, başka bilemiyorum artık Onurcuğum yani.
anladım.